Merhaba herkese, iyi akşamlar. Gözde girişim e, günlük grafik. Şimdi Gözde çok iyi bir trenddeydi. Yani bu hep bir yıllık, pek çoğu tabii borsanın bir yıldır yukarı bir boğa piyasasında harika performanslar verdi. Gözde de onlardan biriydi. E, kıymetli de bir şirkettir, onu söyleyeyim. Yani F K'sı falan e, girişimleri, yatırımları Türkiye'de e, yüksek olan bir şirket. Zannediyorum, bilmiyorum. Yani bu fiyatlardan bir bakmak lazım çarpanlarına. Yeni bilançolar gelecek artık. O bilançolar önemli, onu söyleyeyim yeni hafta için. Ee, özellikle Mayıs ayında da e, o bilançolar önemini korur. İşte borsada hisse bazında tepkilerde iyi kötü bilançoya göre ayrılabilir. Bir destekte. Yani buna e, geriden bir destek çizdiğimiz zaman iki bin on sekiz tepesi hep aynı yerden geçiyor. İşte e, şuradaki direnç benzer bir yerden geçiyor. altı on bir altı civarları bir destek alanı. Bugünlük iyi bir tepki verdiğini söylemek mümkün. En azından bir tepki verdi yani düşüşe. iki yüz gün ortalamasını işte hafif kırmıştı. Altında şöyle göstereyim. Ee, bir asılı adam yaptı. Yani şimdi bu asılı adamlar normalde düşen trendlerde, ki burada ne zamandan beri e, baktığınız zaman on altı Mart'tan beri bir düşen trend takip ediyoruz. Oldukça da dik bir trend oldu o. Normalde bunlar şeydir. Yani bu düşen trendlere asılı adamı gördüğünüz zaman altında artık bu tamam, hani bu düşüş artık tersine dönme ihtimali olabilir veya yataylaşma ihtimali de olabilir. Ama düşüşe bir son verme ihtimalinin kısa vade için konuşuyorum tabii. Yani bir düzeltme anlamında e, işaretlerinden bir tanesi olabilir. E, onun için bugünkü mumu kıymetli buluyorum grafiğe baktığım zaman. Tekrar hatırlatayım, yani dönüş başka bir şey. Dönüşü tek mumla anlamak bazen böyle çok kolaycılık oluyor, acelecilik oluyor. İhtimal var mı? Var. O ayrı konu. Şimdi yeni haftada tabii altı elli altı, yedi lira beş kuruş bu seviyelerin üstü aranır. Özellikle yedi lira beş kuruşun, yedi liranın üstünde diyelim. Bir üçü beşi boş verin. yedi liranın üstünde önümüzdeki haftalarda durabilirse, günlerde durabilirse, oraya doğru bir tepki verebilirse tabii öncelikle. Çünkü arada az yok. Yani yüzde sekiz falan herhalde bir kıymetlenmesi lazım. O alana gelirse, kalıcı olabilirse orada, o zaman e, yani biraz daha yatırımcıların içini rahatlatan bir grafik çizmeye başlar düşüncesindeyim. Ama bu alan kırılırsa, şimdi ikinci kez geldi. Bakın ikinci kez desteğini buldu. Şu e, altı lira on kuruş, altı lira civarlarında. İkinci kez desteğini buldu. Hani buraya tekrar bir düşüş olur, kırılım olur. Hiç ortada alıcı bulamazsanız siyah bir mum olmaya, yani daha doğrusu hani standart bakıyorsanız mumlara kırmızı bir mum olmaya devam ederse o zaman kocaman bir soru işareti, aşağı yönlü hareketlerin e, devam etme beklentisi güçlenir. Yani devam edebilme ihtimali güçlenir. E, daha sonraki durağı da beş kırk civarlarına, e, beş elli beş kırk civarlarına doğru olabilir. Ya da işte arada bir e, Tabii kendisi de bir destek bulabilir yani beş seksenler falan belki bir destek olabilir. O yüzden bu seviyeleri iyi takip etmek lazım. Tabii şu, bakın şunu söyleyeyim. Borsanın düşüşü bir tarafta nakitte kalanlar için bir alım fırsatı da yaratıyor. Yani bu borsa düşecek de sıfıra gelecek hali yok. Yani bir yerlerde bir taban olacak. Risk iştahı yavaş yavaş mesela yatırımcıların başladı kabarmaya. Yani e, bunu tabii pazar günü belki bir videoda daha geniş anlatmak daha doğru olur. Herkes yani şeyleri BIST yüz videolarını düzenli izleyen e, arkadaşlar da o düşünceye belki önem verir. E, yavaş yavaş yani sıcak para akımları yer değiştirmeye başlıyor böyle durumlarda. Onun için böyle artık çok yakalanmış arkadaşların bilmiyorum çok aceleci davranmak e, fayda etmeyebilir. Yani ben bugün bir arkadaşımdan duydum. Ya şunu satıyorum falan, satsam mı dedi. Dedim ne yapıyorsun sen ya, onun maliyetine yedi lira. Nereye gelmiş? Abi dört buçuk lira. Yani sen kesmemişsin o kolu. Şimdi sekiz bütün destekleri kırmış göz göre göre. E, ilk desteğe stop koyma, ikinci desteğe stop koyma. E, buradan da dedim yani bunu satsan ne, satmasan ne, bırak bari de yukarı tepki versin. Hani hiç olmazsa. O anlamda söylüyorum. Bir yerde piyasada risk iştahı artacak borsaya mutlaka. Bu yabancı taraflı da olur. Yani yabancılar tabii terk ediyorlar, gidiyorlar, kaçıyorlar. yüzde kırka kadar düşeceği tahmin ediliyordu paylarının önceden de, ama bu hiç gelmeyecekler anlamına gelmez. Kalıcı yabancı var. Bunların gelmesi artık zor. Gelmezler açıkçası yani. Gelip de burada yatırım yapıp yılla kalan iki yıl üç yıl uzun vade yatırımcı. E bu yabancının da kısa vadecisi var. Adam o baktı çok bir şey düşmüş. Çarpanları çok düşük. Yani bu şirkette iş var. İyi de bir bilanço getirecek. Atıyorum yani, sallıyorum tamamen. İşte görmüş orada Koç Holding'i ya da Tav'ı bilmem on yedide görmüş. E gelir alır adam onu. E dolayısıyla böyle bir e, ufak bir şey olma ihtimali var. Tabii önü, bu dediğim gibi şirket özelinde de olabilir. Endeks özelinde aramamak lazım. Sonuçta e, seviyeler belli. Tekrar bu konu başka yerlere kaydı ama belki yani düşüncesine ya da heyecanlı arkadaşlara da bir yardımı olur. O yüzden anlattım. E, dediğim gibi altı lira, e, altı dikkat oraya. Orası kırılırsa tekrar aşağı yönlü hareketler başlar. yedi liranın üstünde kalıcılıkta e, yukarı yönlü bir en azından biraz daha bir tepki yaratabilir. Aradaki fark çok ama şey hızlı çünkü e, tablo çok hızlı, yani grafik hızlı çizilince bu tür e, dikkat edilmesi gereken makas, fiyat makası da açılıyor. otuz yedi R S I, e, M A C D çok da bir şey yerde. O da e, eksi sıfır yirmi yedideki normalde M A C D için oldukça düşük bir alan olduğunu geriye doğru da bakarsak görebiliriz. Öyle her zaman görülen alanlar değil. Söylenecek başka bir şey yok. Şu olsaydı iyi olurdu yalnız. Şunu söyleyeyim. Ee, eğer ben bu tabloyu otuzda görseydim R S I'yi ya da yirmi dokuz yirmi sekiz gibi bir alanda görseydim, M A C D'yi de burada görseydim, e, belki daha güçlü bir tepki, e, olur diye düşünürdüm. Ama yine olmaz anlamına gelmesin, onu söyleyeyim yani. İlle öyle o da otuza gelecek, bu da eksi de bilmem kaç olacak diye bir şart yok.
Söylenebilecek başka bir şey yok Gözde girişim için. Umarım e, önümüzdeki günlerde bir miktar daha herkesin için rahatlatan bir tablo çizer. Herkese iyi akşamlar.